Olduğuna göre A eksi B kaçtır demiş. Şimdi burada bir sayımız var. 1.570.000. Bu onun kuvvetiyle yazılmış arkadaşlar. Virgül nereye konmuş? Bu önemli. Bakın 1 ile 5'in arasında buraya koyduysa 1,57'yi yazdıktan sonra onun kuvveti olarak virgülün sağ tarafını saymam gerekir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 10 üzeri 6 olacak. Dolayısıyla buradaki A 6'ya eşit. Daha sonra 0,00172 sayısı var. Burada da virgül 1 ile 7'nin arasında. Yani burada. Koyduktan sonra biz bu 1,72'yi buraya alırız. Kuvvete de iki virgülün arasını sayıyorsak negatif kuvvet yazarız. Eksi yazarız. Peki kaç basamak var iki virgülün arasında? 1, 2, 3 basamak. O yüzden kuvvetimiz eksi 3 olacak. B'yi de eksi 3 olarak bulduğumuza göre şimdi bizden istenen işlem şu. A eksi B çıkarma işlemi var. Buna dikkat edeceğiz. A 6'ya eşitmiş. A'nın yerine 6'yı yazarsam B de eksi 3'e eşitmiş. B'nin yerine eksi 3'ü yazdığımızda çıkarma işleminden dolayı iki tane eksimiz var. Bunlar artıya dönüşür. 6 artı 3'ten cevap 9 çıkar arkadaşlar.